kardeş kardeşe bıçak çekmez. Kardeş kardeşin altından fena lakırdı söylemez. Kardeş kardeşe yardım eder. Üç sene evvel burada akademide ben hocalık yapıyorum. Bir Fransız ne ismi ismini şey geldi oraya. Maliye profesörü. Çağırdılar beni de gittim prensine <laughs> ettim. Şey. Adam dedi ki Hazreti Peygamber'in dedi kurduğu sistemi İslam aleti devam ettirdi. Eter sistem alemine ne diyor? Bundan biz istifade edeceğiz. Çünkü bu para verilmekle sizin diyarda İslam aleminde fakir kalmayacak. İlla da vermesi için bize gösterecekler. Buyurun. <gülüyor> <gülüyor> damla damla göl olur. Dedemizden kalma sözdür. Damla damla göl olur. Dededen niye kalıyor da bugün yok. Eskiden gölüdü bu. Ağabey, hudutlarımızın haricine kadar giderdi. Onu ata, ata, yonta, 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 yonta ne bir kelime kaldı, onu da atamadık. O bile bir hadiste <laughs> darmı meseleler budur. Dedelerimiz zamanında tatbik edilip gider yontula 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 bize gelip de yok edemediğimiz en zor takıtlısıdır. Damla damla gör ol. Ecaip. Darbı meseleler atasözleri bu demektir. Zamanında cariydi Sultan Mahmud zamanında Mısır çarşısına gelmiş Sultan Mahmut. Tepkili kıyafetle uğramış. Sabahtan pirinç eskiden sen bir perde kusur düğün güneşleri gelin. Sen bir düğün güneşleri Hacı Evredi demiş bana iki ok, beş ok kovarlar pirinç ver. Emredersiniz de efendim <laughs> demiş. Bilmiyor ya padişah şey olduğunu tepki gibi. Tartmış üç okka vermiş eskiden. Demiş ağa demiş ben üç okka istiyorum demiş. Efendim biliyorum duydum demiş. Aynı pirinç karşıdaki Hacı Ömer Efendi teze var demiş. Ben sabahtan sıftaya ettim demiş. Hacı Ömer Efendi sıftaya etmedi. İki okkasını da oradan aldı. demiş. Biz de şimdi Hacı Ömer Efendi'ye git. Efendi abi okkayı ben ye öğleden sonra gör. Hacı Efendi ben işte bir misafir davet ettim de beş kilo pirinç lazım bana Bir pişirecek miyim? Efendim başka yerde yoktur. Halbuki kaç bin peki var işte bu kıymet eder. Böyle yapanın orucu sahih değildir. İstediği kadar 30 gün açın. Oruç olmaz efendim. O oruç eşek orucu olur. Hakikaten eşek orucu olur. Oruçlu insan abdestlidir. Oruçlu insan yalan söylemez. Oruçlu insan gıybet etmez. Oruçlu insan kimsenin peşinden nasıl kim diye ben anadığımı bak onları yapmadıktan sonra akşam ben oruç değilim de Hiçbir bir şeyi kol şefaat gizlidir Cenab-ı Peygamber buyuruyor. Bu okay. okay sahabelerle Mekke'yi tabirken bir ölü bir köpek şişmiş böyle sıcaktan kokuyor. Hazreti Ebu Bekir önüne geçmiş. Ya Resulallah bu taraftan gidelim demiş. Çok fena kokuyor. O mübarek kokuyu bile duymuyor. Kendisindeki merhametten yanaşmış ve ya, mübarek gafet değil mi? Yarın demiş bak ne güzel işleri var demiş. Onda bile Cenab-ı Allah'ın kudretini görüyor. Onun için hiçbir şeyi or görmeyiz. Demiyor. İster bir şey Daima gülebilir. Yani ya da yani her şeyin kendine göre bir güzelliği vardır. Fakat her göz bu güzelliği göremez. Bak koskoca Ebu Bekir'i yani. bile Resulullah'ı o taraftan çevirmiş. O da Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem, İki iki alemi gören o mübarek kezleriyle bak ya Ömer demiş ne düzeltişleri var demiş. Siz insan karnını açık görmediniz. İnsanın karnına ameliyat yaparken bir koku gelir oradan aman Allah koyu kestiğiniz zaman sıcak bir bağırsak kokusu gelir. Tahammül edemez. Biz ameliyat yaparken kokuyu duymayız. İlk defalar alış, alışmam. Şimdi çünkü kurtarmak için uğraştığımız için koku moku bize geliyor. Hiç almıyoruz bile kokuyu. Sallallahu aleyhi ve alemlere rahmet olduğu için bütün merhamet ve şefkat halinde olduğu için koku, moku, bilmem ne ona gelmiyor. Mücür, bunun için Müslümanlar bunun mukallit olmaya çalışmak yine bir şey. Bu güzellikleri görene Resulullah'ın şu hadisi büyüdü. Dini reyip biliyorsunuz namazdır. Yine namaza geldik hani evvel yapmak, evvel kalkmak hikayeleri. Bir hadiste buyuruyor Cenabı ı Peygamber ki bir namazı kılıp bir yerini kılmak için vaktin ululunu bekleyen, gelmesini bekleyen kimse daima namaz için de demektir. Kıldı enfiyi dışarıda müteahhit eder. Hiç yok, hiç yok. Kahve köşelerinde iki tane saati de yok. Ha ne güzel, evden oldum, olmadım. Peşini... O daima namaz içindedir. Allah'ım, bu işi görmeyenlere ne kadar namaz kılan vardır ki, yine ne Resulullah'ın hadisi. Namazdan elde ettiği ancak korkunluk ve meşakkatten ibarettir. En hayırsızlar namazdan çalanlardır namazından çalınır. Ya Resulallah namazda nasıl çalınır diye Hüseydir İbn-i Cerrah sormuş. Ya Cerrah demek. Namazdan nasıl çalınır biliyor musun? Hükûhû, sucudu tamamen yapmayanlardır demiş. İşte hadisi peygamberi. Hadisi peygamberi ortada.